Arkadaşlar, Game Center TV'nin hepiniz hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ilk inceleme videosundan hariç bir kariyer başlangıcı yapıyoruz arkadaşlar. Agar.io ve arkadaşlar hemen oyunumuza başlayalım. Çok basit bir oyun. Takla. Takla. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Şu küçüklere bir yiyelim. Biz. Şunları yiyelim. Kontrolü biraz zorlaşmış arkadaşlar. Küçükleri ye ye büyüyoruz da. Hayır. Bu oyunu zaten hiç becerememişimdir hayatımda. Kapılma şuna ya. Of. Şunu. Bismillah. Alabiliyor muyuz? İçinden geçtik. İyi. Anam gelme gelme Miki. Miki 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 Miki. Aa, hayatımız kaçmakla geçiyor. Neden herkes benim peşimden geliyor acaba? Yukarılarda da güzel şeyler var diye düşünüyorum. Şunları ye, büyü büyü büyü. Geliyor. Anam bir tane. Bir şey. Saat. Ben şunu alayım. Şurada bir tane bir şey var. Şunu alacağım ben ya. Kardeş neredesin? Anam alacaklar onu. Ben alacağım seni. Gel buraya. Ananı! Gerçekten çok fazla heyecan yapıyorum. Geliyor, geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Yani amacım burada birilerini yakalamak ama gerçekten ya. Level nedir ya? Kariyer başlangıcı yaptık kardeşim ya. Yapmayın ya. Küçükken daha hızlı gidiyorsun galiba. Oha oha. Oha oha oha. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Nasıl bir servere girdim ben? Büyü oğlum büyü. Büyümeye bak. Messi'ymiş o da. Allah cezanı vermişsin Messi gibi. Messi gibi ne oldu lan? Hani peşimden kaçıyordun. Hop. Arkadaşlar bu arada YENİÇERİ-Clash Of Clans'ın Yeniçeri ya of ya. YENİÇERİ-Clash of Clans'la da video çekmek için ona mesaj atacağım arkadaşlar. Yakında da onunla bir video gelebilir.
Pembe nedir ya? Uf, ah şunları alamıyorum ki, Allah cezanı ver. Ya Team Pro nedir ya? Abi adam büyümüş işte. Ne oluyor? Video. Kariyer başlangıcı, ileride iyileşeceğiz. İleride iyi olacağız. Ya bir şunu alamıyorum lan. Gelme. Allah bismillah. Hayır ya, of ya, adamlar hack yapıyor ya gerçekten. Bazı insanlar gerçekten de hack yapıyor zaten. Hacksiz Google Play'den indirdim arkadaşlar. Linkini de koymaya çalışırım unutmazsam. Allah. Of ya nedir benim bu örümceklerden çektiğim ya. Gelme. Roy Team. Birazcık şunlardan. Gelme. Anam. Oldu lan? Bir kurt iki durt. Çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Duramıyorum. Alırız. Hayır. Çok kötü. Çok kötü. Bir sürü şey alıp büyümemiz gerek. Yallah. Şunları al, şunları, şunları. Team 94. 94'e kapıldık. Gidiyoruz. Başarısızlık arkadaşlar. Başarısızlık. Videonun adını da başarısızlık koyacağım. Gelme lan, yürü git. Karna. Özür dilerim, bir şey deniyordum. Bu arada Paramanya'da gelecek arkadaşlar. Büyük bir güncelleme gelmiş, onu duydum. Ya gelebilir ama oha. Hileciler serverı. Skin ne lan? Venus, Mercury, Veteran ne? Premium falan filan işte. Uf ya, 150 liramız var. Çok karışıyor ya. Gerçekten gelme kardeşim, gelme. Yeme beni. Yeme beni. Oha adam bak bir sürü yumurtlamış. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Birazcık büyüdük. Kapılma, kapılma ona, kapılma ya. Ne güzel büyüyorduk ya bu arada. Oo, kaç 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 kaç. Full böyle gitsem ne olur? Gidiyoruz vallahi. Şunu al şunu. Höşt. Sana kapılacağım, başka birisine kapılırım daha iyi.
Allah şunları al Mickey. Mickey büyümüş bayağı. Son oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. Bu arada lütfen sorularınızı belirtin. Soru cevap videoları da yapacağım. Arkadaşlar gittik ve oyunumuz da gitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.